Moda okulunda öğrendiğiniz yüz bir şey, hayatta size sokuşturulan bin bir şeye benzemeyecek. Çünkü yıllarca bu mesleğin içinde biri olarak mütercim olduğum ve tercüme ettiğim bu kitapta aslında bazı şeylere ne kadar kolay ulaşılabileceğini gördüm. İki önemli dostumun Alfredo Cabrera ve Matthew Friedrich'in yazdığı ve benim tercüme etmeye çalıştığım bu kitapta neleri yapmamanız gerektiğini, giyinirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve paranızı harcarken neleri öğrenmeniz gerektiğini bulacaksınız. O yüzden bir günde okuyacağınız bu kitapla iki yıllık bir meslek yüksek okulu mezunu sayılacaksınız. Şimdi bu kitaptan bir tane edindiğinizde ayaklarınızı bir uzatın ve ilk sayfayı açarak başlayın. Çünkü buradaki bir ifadeye göre Elsa Schiaparelli son derece zevkli bir kadın ama hiçbir şeyi işe yaramaz. Oysa Chanel zevksiz olmasına rağmen her şeyi çok güzel diyor.